İsmim Birol Dündar. Yeni Orman Bölge Müdürüyüm Balıkesir'e atandım. Perşembe günü e, göreve başladım. Cuma, cumartesi günü e, değerlendirmeler yapıp arkadaşlarımızla birlikte işlere devam edelim dedim. Ben e, bin dokuz yüz doksan üç yılında e, mezun oldum İstanbul Üniversitesi Orman Fakültesinden. beş yıl Bursa Mustafa Kemal Paşa'da yevmiyeli mühendis dediğimiz statüyle çalıştıktan sonra bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Denizli Acıpayam Kelek Şefi olarak göreve başladım. Yine iki bin bir yılında Bursa Mustafa Kemal Paşa Gürgendağ Şefi olarak yedi yıl görev yaptıktan sonra Balıkesir Bandırma Orman İşletme Müdürlüğü'nde üç buçuk yıl müdür yardımcısı olarak görev yaptım. Daha sonra Konya Orman İşletme Müdürlüğü'ne işletme müdürü olarak altı yıl görev yaptıktan sonra Çanakkale'de iki buçuk yıldır Orman Bölge Müdür Yardımcısı olarak görev yapmaktaydım. Sayın Bakanımızın ve Genel Müdürümüzün takdirleriyle yirmi Ağustos iki bin yirmi tarihinde de Perşembe günü Balıkesir'de göreve başladım. Toplam Balıkesir ili olarak bin dört yüz altmış bin hektar, bir milyon dört yüz altmış bin hektarlık bir alana sahibiz. Orman Bölge Müdürlüğü olarak Balıkesir ili ile biz de e, ili sınırlarında görev yapmaktayız. Toplamda bin iki yüz yirmi dört personele sahibiz. Tabii bu yapılan bakımlar, teknik çalışmalar sonucunda bizim ormanlarımızdan ağaç kesilmektedir ve bu ağaçlardan biz çeşitli sanayinin ihtiyacı olan envaller üretmekteyiz. Yaklaşık olarak bir milyon altı yüz bin metreküp dikili kabuklu gövde hacminde bu bakımlar sonuçta ormanlarımızdan e, ağaç çıkmaktadır arkadaşlar. Bunlardan da yaklaşık bu bir milyon altı yüz metreküp ağaçtan ürettiğimiz beş yüz bin metreküp tomruk üretmekteyiz. dört bin metreküp tel direk üretmekteyiz. Ortalama kırk bin metreküp maden direk üretmekteyiz. yetmiş bin metreküp sanayi dediğimiz sanayi odunu üretmekteyiz. iki yüz on altı bin metreküp kağıtlık enval üretmekteyiz. beş yüz bin metreküp lifyonga üretmekteyiz. Toplam bunlar bir milyon üç yüz otuz bin metreküp endüstriyel oduna, endüstrinin kullandığı odun ham maddesi olarak bu miktarı bulmaktadır. Ayrıca bunun haricinde de sanayinin daha az kullandığı üç yüz bin metreküpte yakacak. Bunlar genelde köylülerimizin yakacak ihtiyacı ve e, civarlarda yakacak ihtiyacı kullanan e, e, müşterilerimiz tarafından alınmaktadır. Arkadaşlar biz yıllık olarak üretim faaliyetlerimizden yüz yirmi milyon civarında köylümüze para ödemekteyiz. Üretimde çalışan arkadaşlarımız. Ayrıca ağaçlandırma olarak sadece ormanlık alan ağaçlandırmaların dışında yol kenarı ağaçlandırmalarımız, okul bahçesi ağaçlandırmalarımız, cami dediğim ve diğer ibadethaneler de dahil. Burada genellikle cami ağaçlandırması ama başka yerlerde biz e, diğer mes-, e, ibadethanelerde de aynı şekilde ağaçlandırma yapıyoruz. Mezarlıklarda, sağlık ocaklarında ağaçlandırmalar yapılmaktadır. Yaklaşık ortalama bugüne kadar yüz yetmiş bir kilometre yol ağaçlandırmamız, bin iki yüz adet okul ağaçlandırmamız, iki yüz yirmi dört adet cami ağaçlandırmamız, otuz yedi adet mezarlık ağaçlandırmamız ve on üç adet sağlık ocağında ağaçlandırma yapmışız. Gelen taleplerle olursa yine biz bu şeyleri Milli Eğitim Sağlık İl Müdürlüğü ile görüşerek ihtiyaç olduğunda bu tür ağaçlandırmaları yapmaktayız. Arkadaşlar biz her yıl elli ile yüz kilometre arasında ormanlarda yeni yol yapmak durumundayız. Çünkü ormanları işletebilmemiz için elli ile yüz kilometre. Toplam yol ağımız bizim planlanan, yapılması gereken ormanlarımızı teknik olarak işletebilmemiz için on bir bin kilometrelik yol ağına ihtiyacımız var. Bizim şu anda mevcut yolumuz yedi bin beş yüz kilometre orman yolumuz bulunmaktadır. Her yıl biz mevcut olan yollarımızda, e, beş bin kilometre bakım, e, büyük onarım dediğimiz bakımı yap-, e, pardon, normal grader ile, e, ve ulaşımı açacak şekilde beş bin kilometrede yol bakımı yapıyoruz. iki bin kilometre yangın emniyet yollarında yine bakım yapıyoruz. Bugüne kadar iki bin yirmi yılında elli adet orman, orman yangınımız çıktı. Ee, tabii bu sayı artıyor. Yani her gün yangınlarımız oluyor. Orman yangınına, ormana sirayet eden yangınımız bu. E, toplam on dokuz hektar ya, e, orman alanı ya, yandı. Çanakkale, şey, Balıkesir Orman Bölge Müdürlüğü'nde e, şeytan kulağına kurşun çok iyi. İnşallah büyük yangınlar görmeyiz. Tabii yangın şöyle, yangında biz önemli olan doğru müdahaleyi yapıp yapmadığımıza bakıyoruz. Çanakkale'den geldiğim için Çanakkale'deki yangında e, büyük yangınlar oluyor ama hava, hava şartları çok e, kötüyse, rüzgarınız yüksek, rutubetiniz düşük ise ve e, yangın bir ateş çıktığında bu şartlarda çok hızlı ilerliyor arkadaşlar. O yüzden şimdiye kadar e, bizim Balıkesir'de çok büyük yangınımız çıkmadı. İnşallah bundan sonra da çıkmaz diye temenni ediyoruz. Biz yine iki tane helikopterimizle toplam demin bahsettiğim yetmiş tane su tankeri aracı yetmiş toplam ediyor. Bunlarla yirmi dokuz İMA, on grader, dokuz dozer ve altı E, dozerle altı işletme müdürlüğümüzde üç yüz kırk yedi tane orman işçisiyle birlikte orman yangınlarıyla mücadele ediyoruz. Tabii büyük yangınlarda biliyorsunuz dış ekiplerimiz de bize e, yardıma geliyor. E, bu şekilde sayılarımız yangının durumuna göre arttırma durumumuz oluyor. Arkadaşlar bölge müdürlüğümüzde on bir adet bal ormanımız, bir adet şehir ormanımız bulunmaktadır. E, üç adet A tipi mesire yerimiz ve on üç adet B ve C tipi mesire yerlerimiz bulunmaktadır. Ayrıca orman köylerine her yıl Orköy desteğiyle kredi vermekteyiz. Ortalama olarak yılda yüz elli köyümüze beş milyar civarında Orköy kredisi vermekteyiz. Arkadaşlar her yıl biz ormandaki, sadece ormanda zararlı olan yangın değil, bunun yanında böcek zararları birçok yerde görmüşsünüzdür. Bunlarla da mücadele etmekteyiz. Her yıl ortalama ormanlarımıza bin beş yüz adet kuş yuvası atmaktayız. Bu biyolojik mücadele kapsamında yaptığımız işlemler arkadaşlar. sekiz bin adet kolasoma dediğimiz bir yırtıcı böcek, yani predatör böcek üretimimiz yapıyoruz e, Balıkesir Bölge Müdürlüğümüzde. İnşallah bu üretimleri de sizlerle paylaşırız. E, tamamen doğal, tamamen e, doğal koşullarda yaptığımız bir mücadele sistemi. Bu böcekleri üretip doğaya salıyoruz ve bu böcekler inanılmaz bir şekilde başarı elde ediyor. Yani e, bu diğer şeyler şey gibi. Hani bir yerde otçul çoğaldığı zaman kurdu koyduğunuzda dengeyi nasıl sağlıyorsa oraya bir kurt salındığında böyle belgeseller çıkıyor. Bizim de bu aynı mantıkla kolasoma dediğimiz bu diğer özellikle çamkese böceklerini beslenen böcekler. Bunlardan da yıllık sekiz bin adet üretiyoruz. Ayrıca feromon tuzağı dediğimiz bu böceklerin üremesini engelleyen e, tuzaklar asıyoruz. Bunların bazen erkeklerini böceğine göre bazen dişi böcekleri yakalayıp yumurtlama sezonundan önce bu böceklerin popülasyonunu azaltacak feromon tuzaklarıyla mücadele yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bütün tüm faaliyetlerimiz de gelir olarak ortalama üç yüz milyon gibi bir gelirimiz var Orman, Balıkesir Orman Bölge Müdürlüğü'nün e, geliri. Ve tabii bunlarla yaptığımız harcamalarda ortalama iki yüz elli milyon gibi bir giderimiz olmaktadır.